Hadi be.
Ee, ne oluyor ya?
Ayşe, Volkan, ne işiniz var sizin burada?
Siz de bu taraflardaydınız değil mi? Herhalde denk geldiniz bu olayı duyunca.
Ya ben izah etmeye çalıştım aslında arkadaşlar ama hassas çıktı arkadaşlar yani. Ceyda Hanım'ın arkadaşıyız dedik. Aynı şirkette çalışıyoruz dedim yani ama dinlemediler.
Ceyda Hanım, hanımefendi eve girmiş.
Ne?
Ya girme falan yok. Biz sana bir şey soracaktık geçerken. Ee, ben arabada bekliyordum. Ayşe de eve doğru çıktı. O ara herhalde kapıyı sert çaldı. Sen kapıyı sert mi çaldın? Bir ara alarm çaldı değil mi? Alarm çaldı.
İnanamıyorum ya.
Arkadaş araya girdi. Kerem Bey'in eşi dedik. Kimlik bilgilerini doğruladık. Belki bir yanlış anlaşılma olmuştur diye emniyete haber vermedik. Sizi bekledik.
Oh! Yani oh derken polisi böyle saçma bir şey için yormayalım arkadaşlar. Olayın gerçeğini bilmeden sanki hırsızlık var. İşin aslını bir anlayalım değil mi?
Merak etme Kerem. Ben işin aslını çok iyi anladım. Teşekkür ederim ama benim eve çıkıp bir göz atmam gerekiyor. Sonra yine dönerim.
Tabii ki. Kapıyı açık bıraktık, hiçbir şeye dokunmadık.
Bir de arkadaşları bırakmayın lütfen. Gelince sohbetimize devam ederiz nasılsa.
Tabii efendim.
Evet. Tabii baksın Ceyda Hanım evine. Bekleyelim bize, ne olacak ki? Şimdi arkadaşlar siz de görevinizi yapıyorsunuz sonuçta, sağ olun. Ee, ama bu olay farklı. Öyle göründüğü gibi değil. Zaten hayatta hiçbir şey göründüğü gibi değildir.
Kerem Bey, Ceyda Hanım'ı bekliyoruz. Boşuna yorulmayın.
Tabii bekleyelim.
Kerem, bak buraya kadarmış. Ama senden tek bir şey istiyorum. Lütfen Ceyda'ya yalvarma, tamam mı? Ya bizi ifşa edecekse etsin. Ama ona sakın yalvarma.
Ayşe. Her şey bunun içinde değil mi? Saklamamıştım da biliyor musun? Öylece bırakmıştım masanın üstüne ama bulamamışsın.
Abi.
Abi kalp krizi geçireceğim galiba.
Evet. Büyük finale hazır mıyız?
Ay hadi Muhsin.
Ceyda, hayrola kızım?
Babacığım sizin haberiniz nasıl oldu bir anda?
Siz de alarm için mi geldiniz?
Canım canım nasılsın? İyi misin? Bir şey yok değil mi?
İyiyim iyiyim, merak etmeyin.
Hırsız nerede? Ne oldu? Kaçtı mı hırsız? E, tabii böyledir. Alarm çalınca her şeyi bırakıp kaçtı gitti. Profesyonel bunlar.
İsterseniz ben size her şeyi en başından anlatayım. Siz ne dersiniz? Anlatayım mı ben? Ben size en başından anlatayım en iyisi olayları.
Aa, anlat tabii canım, dinliyorum.
Anlatayım, anlatayım. Ee, Muhsin amcacığım, şimdi şöyle oldu. Çok komik oldu aslında. Hmm, yani tamamen bir yanlış anlaşılma. Ben Ayşe'ye rica etmiştim eve gelip bir şey alsın diye, iş için tabii. Ama dalgınlıkla alarmın şifresini vermeyi unutmuşum. Benim hatam yani. Kusura bakmayın, sizi de boşuna telaşlandırdık. Olay bundan ibaret.
Aman aman neyse bir şey yok ya. Ama vallahi buraya gelene kadar ne çektik bir ben bilirim bir de Allah bilir. Hayır yolda diyorum ki şimdi biz haldır haldır nereye gidiyoruz? Yani biz gitsek oraya ne yapacağız yani? Ama neyse neyse hiçbir şey yokmuş ama sizi burada böyle birlikte görünce çok mutlu oldum. Ee, arkadaşlık, ekip ruhu böyle bir şeydir zaten. E tabii arada zaman zaman ufak tefek kırgınlıklar olsa da normal bir şey. Ama böyle kriz anında yumruk gibi sımsıkı olmak bambaşka bir şey.
Yaşa baba ya, evet.
Canım. Çok geçmiş olsun. Şunu düşmesin.
İyi, iyi oldu geldiğimiz ya. O da bizim bir kızımız sayılır Muhsin değil mi? Vallahi benim içim çok rahat etti. E, tamam artık iyiyseniz e şimdi biz gidebiliriz.
Aa efendim biz bir yemeğe gideceğiz. Dolu bir masa bizi bekliyorlarmış. Biz gitmezsek orada birbirlerini yiyeceklermiş. Mutlaka gitmemiz gerekiyor onun için.
Ay tamam Muhsin sen gelme.
Olur mu öyle şey ya? Böyle bir tuzağa düşer miyim? Altı ay dilinden kurtulamam. Niye gitmedik de orada bilmem kim vardı. Onunla şunu görüşecektim de falan da filan. Hadi gidelim hadi hadi hadi.
Hadi hadi görüşürüz.
Hadi geçmiş olsun size, kolay gelsin. Hadi bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz Muhsin amca.
Gördüğünüz gibi bir yanlış anlaşılma var. Bundan sonrasını ben hallederim. Size de teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Peki efendim, iyi günler.
He.
Söylemiştim.
Ben bu numarayı yemedim yalnız. Şimdi de ne yapacağını çok iyi biliyorum. Sen korkunç bir insansın ya.
Öyle mi? Biliyor musun gerçekten ne yapacağımı? Söyle o zaman. Ne yapacağım?
Şimdi bize daha da eziyet edeceksin, değil mi? Yalvarmamızı, kıvranmamızı falan bekleyeceksin. Ah Ceyda.
Aç elini. Aç hadi aç. Al. Her şey burada. Başka kopya da yok.
Eminim öyledir.
Haklısınız. Siz sadece yalancı bir evlilik yaptınız değil mi? Ben ne yaptım? Kıskandım, saçmaladım. Ama sonra siz daha çok saçmaladınız. Ya evime girdiniz ya, ne yaptınız? Beni kandırıp anahtarımı falan mı çaldınız? Sonrasında ne yapacağız? Birbirimizi öldürüp cesetleri falan mı saklamaya çalışacağız?
Senin başka kopya almadığını biz nereden bilelim ya? Biz sana nasıl güvenelim ya?
Aynen.
Güvenmek zorundasınız. Başka kayıt yok.
Gerçekten bu tek mi? Ceyda ben seni anlamıyorum ya. Onca şeyden sonra bunu neden yapıyorsun?
Bunu sormana hiç şaşırmadım biliyor musun? Niye yapıyorum değil mi? Her şeyi niye yaptıysam işte bunu da o yüzden yapıyorum. Bak, Ayşe anladı. Kadınlar anlar. Ama erkeklere anlatmak gerekir. Özellikle kalın kafalı olanlara.
Bu kalın kafalı biz mi oluyoruz abi? Çünkü ben hiçbir şey anlamadım.
Tamam, biraz daha açıklayayım. Onları ayırmak istedim. Zaten birbirlerini sevmiyorlar. Kolay olur diye düşündüm ama olmadı. Tamam, işte bu yüzden de kopyayı verdim çünkü aşık olduğum adama bu kadarını da yapacak değilim. Kusura bakmazsanız ben çok yoruldum bütün bunlardan. Eve gidip dinlenmek istiyorum. Sizi de yukarı davet ederdim ama sanırım şu an pek sırası değil. İyi günler. Aa şey, anahtarımı alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Ya ben niye böyle gergin anlarda hep acıkıyorum? Bir yemek mi yesek be? Ha?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?